Ich weiß nicht. Filmst du jetzt, ja? Selam, merhaba, ben Alkan. Şimdi seninle kısa bir video paylaşmak istiyorum. Aklımdan geçen bir düşünce oldu ve bu düşünceyi seninle paylaşmak istedim. Çünkü benim için önemli olan bir konu, büyük ihtimal senin için de önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden değerli olacağını hissediyorum buradan, tamam mı? O yüzden dikkatini ver. Kısa olacak, çok fazla konuşmayacağım. Şimdi benim mesela geçmişimde şöyle bir olay var. Gerçi belki hala var, çözmem gerektiğini düşündüğüm. Ee, babanla olan ilişkin, senin babanla olan ilişkin, baban yaşıyor mu yaşamıyor mu onu bilmiyoruz ama e, bir erkeğin gelişiminde babasıyla olan ilişkisi çok çok önemlidir. Genelde e, kendini geliştirmeyle uğraşan insanlar, erkekler daha doğrusu, erkeklere özel konuşuyorum. Ben de bu gruba dahilim. E, babalarının zıttı olmaya çalışıyorlar çoğu zaman. Babasında gördüğü kötü özelliklere odaklanıyorlar ve e, beğenmediği özellikleri görüyorlar ve bunu bunun zıttı olacağım diye veya böyle olmayacağım diye düşünerek hayatlarını yaşamaya başlıyorlar. Bu aslında çok, yani seni bir erkek olarak kötü yola doğru götüren bir davranış, bir yaklaşım. Ben bunu çok geç farkına vardım ama bu bir gerçek. Böyle düşündüğümüz, büyük ihtimal sen de böyle düşünüyorsun. Ben de zamanında gençken, yani yirmi yaşından yirmi yaşına girmeden önce böyle bir düşüncem olmuştu ve buna göre hayatımı kurdum ama bu tamamen sıkıntı yarattığını söyleyebilirim. Sen şimdi şöyle düşün. Ee, babanın hangi özelliklerini sevmiyorsun? Bunun notunu al, tamam mı? Hangi özelliklerini sevmiyorsun? Ve kendini görmeye çalış. Çünkü şöyle bak. Herkes, herkes insan, herkesin hataları var. Senin de babanın olduğu gibi senin de bazı hataların var. Başkalarının beğenmeyeceği hatalar var. Bu özelliklerin listesini çıkarmanı tavsiye ederim. Sonra kendi özelliklerine bir karşılaştır. Kendi negatif taraflarını karşılaştır, yaz kağıda. Kendi pozitif taraflarını karşılaştır. Aynı zamanda babanın da iyi yönlerini karşılaştır ve bunları, yani aslına bakarsan babanı, babanın zıttı olmaya çalışmak yerine babanın, e, babanı kabul et. Olay bu aslında. Çok basit anlatmak gerekirse. Kabul etmen gerekiyor. Onun da bir insan olduğunu düşünmen gerekiyor ve her insanın da, her insanda olduğu gibi onun da hataları var, senin de hataların var. Bunu kabul edebilirsen gelişiminde e, hani bir adım daha ileri atlamış olursun. Bunun sana garan-, bunun, bunun sana <laughs> garantisini verebilirim. Bu yüzden böyle kısa bir egzersiz olsun, kısa bir paylaşım olsun. Tabii bu olay daha derine gidebilir ama bu kadarlık şimdi seni bırakıyorum bu kadar konuyla, bu kadar içerikle. Hemen egzersizi uygulamaya geç ve bu olayı kabullen. Baban senin, baban kötü bir insan değil, atıyorum. Yani zıttın değil. Tamam mı? Zıttın, zıttı olman gerekmiyor. Onu kabul et sadece. Umarım hoşuna gitmiştir. Kendine çok iyi bak. Umarım başka bir, başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.